Yedi günde otuz beş tane Almanca kelime. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Herkes Almanca'da daha doğal ses çıkarmak ister, değil mi? Sadece beş kelimeyle başlayarak size nasıl olduğunu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak kurz. Almanca'da kısa demektir. Die Straße ist kurz. Bu sokak kısa demek. Sonra alt eski demektir. Mein Auto ist alt. Yani arabam eski. Niedrig, alçak demektir. Der Tisch ist niedrig. Masa alçak demek. Sonra eng, dar demektir. Die Gasse ist eng. Yani sokak dar. Ve son olarak heiß, sıcak demektir. Der Kaffee ist heiß. Kahve sıcak demek. Pratik yapmaya devam edin. Almanca her seferinde bir kelimeyle daha kolay hale gelir.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
altmış ya da yetmiş demeyi hiç merak ettiniz mi Almanca'da? Gelin şimdi öğrenelim. Başlıyoruz. kırk altı, sechsundvierzig demek. Ich habe sechsundvierzig Äpfel. Bu kırk altı elmam var demek. kırk yedi ise siebenundvierzig. Mein Opa ist siebenundvierzig Jahre alt. Tercümesi dedem kırk yedi yaşında. kırk sekiz mi? O da achtundvierzig. Das Buch kostet achtundvierzig Euro. Kitap kırk sekiz avro demek. Şimdi kırk dokuz, neunundvierzig. Es gibt neunundvierzig Schüler in der Klasse. Bu da şu demek, sınıfta kırk dokuz öğrenci var. Ve son olarak elli, fünfzig demek. Ich kann fünfzig Wörter auf Deutsch. Yani Almanca elli kelime söyleyebilirim. Pratik yapmaya devam edin, halledersiniz.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Almanca kelime bilginiz hayvanları açsa doğru yerdesiniz. Haydi gelin birlikte öğrenelim. Hazır mısınız? İlk olarak Almanca'da geyik der Hirsch demektir. Örnek, Der Hirsch läuft im Wald. Bu cümle geyik ormanda koşuyor demek. Sırada kurt der Wolf'tur. Der Wolf heult in der Nacht. Yani kurt gece boyunca uluyor. Peki ya kanguru? O da das Känguru. Das Känguru springt hoch. Kanguru yükseğe zıplıyor demek. Sırtlan die Hyäne'dir. Die Hyäne lacht laut. Bu da sırtlan yüksek sesle gülüyor demek. Sonuncusu ayı der Bär'dir. Der Bär schläft im Winter. Yani ayı kışın uyur. Tebrikler. Artık beş yeni Almanca hayvan adını ve onları nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
İlk olarak Almanca'da defter kelimesi Notizbuch demektir. Örnek, Ich schreibe in mein Notizbuch.
Anlamı, defterime yazıyorum. Sırada kitap kelimesi Almanca'da Buch demektir. Örnek, ich lese ein Buch. Anlamı, bir kitap okuyorum. Şimdi dergi kelimesi Almanca'da Magazin demektir. Örnek, ich kaufe eine Magazin. Anlamı, bir dergi satın alıyorum. Sonra sözlük kelimesi Almanca'da Wörterbuch demektir. Örnek, ich benutze ein Wörterbuch. Anlamı, bir sözlük kullanıyorum. Ve son olarak an ansiklopedi kelimesi Almanca'da Enzyklopädie demektir. Örnek, ich brauche eine Enzyklopädie. Tholpädie anlamı, bir ansiklopediye ihtiyacım var.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Almanca doğa kelimelerinin ne kadar eğlenceli olabileceğini insanlar bence pek fark etmiyor. Gelin bugün beş tane öğrenelim, kolay ve hızlıca. İlk olarak der Fluss, Türkçe'de nehir demek. Almancası der Fluss ist lang, bu nehir uzundur demek. Sonra die Schlucht, kanyon demek. Die Schlucht ist tief. Kanyon derindir demek. Das Plateau, plato demek. Şunu deneyin. Das Plateau ist hoch. Plato yüksektir. Die Höhle, mağara demek. Die Höhle ist dunkel. Mağara karanlıktır. Ve son olarak die Alm veya die Yayla, yayla demek. Die Alm ist grün. Yayla yeşildir demek. Pratik yapmaya devam edin. Almanca sandığınızdan daha kolay.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Herkes Almanca kelimeleri hızlı öğrenmenin bir yolunu arıyor. Bugün size Almanca'da beş dilin nasıl söylendiğini göstereceğim. Hazır mısınız? Başlayalım. İlk olarak Türkisch, Türkçe demektir. Deutsch, Almancadır. Russisch, Rusça anlamına gelir. English, İngilizce demektir. Ve Japanisch, Japoncadır. Şimdi işte basit bir Almanca cümle. Ich spreche Deutsch und Englisch. Bu şu demek, ben Almanca ve İngilizce konuşuyorum. Bu kelimelerle kendi cümlelerinizi kurmaya çalışın. Harika gidiyorsunuz. Pratik yapmaya devam edin. Almanca öğrenmek her geçen gün daha kolay hale gelecek. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Alman araç kelimeleriyle yola çıkmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak Automobil, yani araba. Ich fahre jeden Tag mit dem Automobil. Yani her gün arabayla gidiyorum. Sırada Lastwagen, yani kamyon. Der Lastwagen ist groß. Türkçesi kamyon büyük. Lieferwagen minibüs demek. Mein Vater fährt einen Lieferwagen. Yani babam bir minibüs sürüyor. Şimdi Tir, Türkçedeki büyük kamyonlarla aynı. Der Tir bringt Waren. Yani tir mal getiriyor. Sonuncusu traktör. Kolay değil mi?
Der Traktor steht auf dem Feld. Türkçesi traktör tarlada duruyor. İşte bu kadar. Alman araç kelimeleriniz hazır ve yola çıkmaya hazır.
Diğer videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.